Oktay Akbal biraz önce sordu, dedi ki barış diye ne istiyoruz biz? Ben kendi adıma açıklayayım. Namerdim kendim için bir şey istiyorsam.
24 Ocak 1993. Ankara'da soğuk bir pazar sabahı. Tüm Türkiye o güne bir otomobilin kontağından gelen çığlık sesiyle uyandı. Tarih bu çığlığı hakim tarafından kırılmayan bir kalemin idama götürülmesi olarak yazdı. Yeniden yazabilir diye korkarak duvardaki parçalarını bile teker teker kazıdılar. Gazeteci
Bir pazar sabahıydı, Ankara kar altında, zemheri ayazıydı, yaz güneşi koynunda. Ucuz can pazarıydı, kalemim düştü kana, kalemim düştü kana. Zalimler pusudaydı, bedenim paramparça.
Mezarlarımızda güller açacak ey halkım, unutma bizi. Bir gün sesimiz hepinizin kulaklarında yankılanacak. Ey halkım, unutma bizi. Özgürlüğe adanmış bir top çiçek gibiyiz şimdi. Hep birlikteyiz ey halkım. Unutma bizi, unutma bizi, unutma bizi.
Tefek yolları ardan sızıdan
17 yıl geçti Uğur Mumcu'nun katledilişinin, aramızdan ayrılışının üzerinden çok özledik.
tutmaz elleri. Şu sılanın ufak tefek yolları ardan sızıdan
Ama aynı zamanda bugün karanlık ellerin Türkiye üzerinde oynadığı oyunları ortaya çıkartacak bir Uğur Mumcu'nun olmaması da üzüntümüzü çok artırıyor.
tutmaz elleri.
Eğer Uğur Mumcu yaşıyor olsaydı bugünkü karanlık ilişkiler ağını herhalde öncelikle o gün yüzüne çıkartacaktı.
Tepeden tırnağa şiir gülleri,
Uğur Mumcu arkadaşımızı ölümünün 17. yıl dönümünde rahmetle minnetle anıyoruz.
yiğidim aslanım burada yatıyor.
Maalesef aradan bu kadar uzun zaman geçmesine rağmen işin gerçek yönü aydınlatılamadı. Bu da tabii hala ciddi bir kanayan yaradır.
Tepeden tırnağa şiir gülleri,
Bir takım insanlar yargılandı vesaire ama diğer birçok faili meçhul olaylardaki gibi arkadaki tetikçiler, tetikçilere emir verenler bulunamadı.
yiğidim aslanım burada yatıyor.
Unutmadık, unutturmayacağız dediler. Uğur Mumcu'nun evinin önünde
Ne bir haram yedi, ne cana kıydı. Ekmek kadar temiz, su gibi aydın. Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor.